Dostlar hepinize merhaba. Yağmurlu bir günde şu anda olduğu gibi ön camda sürekli yağmur damlacıkları topluyor. Şimdi sürekli sileceği çalıştırmamak için internette gördüğüm bir uygulamayı öncesinde ve sonrasında olacak şekilde sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi cama hiçbir uygulama yapmadan bu şekilde yağmur damlacıklarını tutuyor. Uygulamayı yaptıktan sonra da göstereceğim. Evet, cama uygulayacağımız madde bu. A yüz birden aldım, çiçeğin marka. Buradaki asıl önemli özelliği silikonlu temizleyici olması. Silikonlu özelliği sayesinde, e, suyu kaydırır, tozu iter diyor. Ayrıca burada gösterildiği gibi farklı yüzeylerde olduğu gibi arabada da kullanılabilir yazıyor. Şimdi bu karışımı hazırlamak için, e, bunu böyle olduğu gibi doğrudan arabanın cam suyu haznesine koyanlar da var. E, fakat doğrudan koyduğunuz zaman, e, maddenin yapısı gereği çok yoğun olduğu için köpürme yapabilir. O yüzden burada da beş litrelik bir su kabında bir miktar suyumuz var. Yaklaşık üç buçuk dört litre kadar. Bu ikisini bir karışım yaptığımız zaman daha iyi olacağını düşünüyorum. Hem malzemeyi de çoğaltmış oluruz. Şimdi bunun tamamını bunun içine dolduracağız. Bu arada su, saf su, içme suyu. Çeşmeden kireçli olabileceği için doldurmadım. Bakın şu anda bile koyarken bir miktar köpürüyor. Çok da güzel bir kokusu var. Fiyatı da on bir lira olması lazım. on küsür on bir lira kadar bir şeydi. Şimdi bunu koyduktan sonra şu kadar oluştu. Şöyle bir ufak çalkalayacağım. Evet, daha fazla çalkalarsak galiba köpürecektir. Bunu doğrudan arabanın cam suyu haznesine koyacağım. Ayrıca bunun içerisindeki sıvıdan bir miktar da şu kaba tekrar geri doldurup, e, bunu da yan camlara ve ön cama, e, ya bir bezle ya bir süngerle tekrar uygulamasını yaptıktan sonra, e, o şekilde kullanımını sağlayacağım. Arabada uygularken tekrar gösteririm. Evet, şimdi de hazırladığımız karışımı arabanın cam suyu bölmesine dolduracağız. Yeteri kadar. Önceden içinde kıştan kalma antifriz vardı. Antifrizli cam suyu vardı. Onun üzerine dolana kadar ki doldu. Tekrar bittiği zaman takviye yapacağız. Şimdi karışımı bir miktar suyla karıştırmamızın, e, asıl amacı buydu. Zaten koyarken de köpürdü. Sadece bu e, karışımdan koymadığımız takdirde daha fazla köpürecek.
Şimdi hazırladığımız bu karışımı küçük bir kaba koymuştum. Ee, bir de süngerimiz var. Sünger olması şart değil. Temiz bir bez de olabilir. Bunu camın e, belli bir kısmına uygulayacağım. Diğer kısmına da uygulamayacağım. Uyguladığım kısım ve uygulamadığım kısım arasındaki farkı göreceğiz. Elimdeki kabın sprey bölümüne getirdim ve cama uyguluyorum birazını. Uyguladıktan sonra da elimdeki süngerle biraz, tabiri caizse cama yediriyoruz, böyle bir temizliyoruz. Hatta biraz daha uygulayabiliriz. Dediğim gibi kokusu gayet güzel. Bu karışım uzun süre bitmeyecektir diye düşünüyorum. Evet, camın belli bir kısmına uyguladık, belli bir kısmına uygulamadık. Şimdi de e, iki tarafın ayrımını yapabilmek için bir su dökelim. Şimdi camdaki etkisini gösterebilmek için yüzeye biraz su dökeceğim. Ama şunu baştan söyleyeyim. Bunun asıl amacı. Şimdi gördüğünüz gibi şurada nokta nokta oluyor. Yani ya da buradaki daha hızlı döküldü. Buradaki biraz daha suyu tutuyor. Ee, ama bu uygulamanın asıl amacı ön cama uyguladığımız zaman e, belli bir hızla giderken rüzgarın da yardımıyla bu su taneciklerinin e, cam yüzeyinde tutunmamasını sağlayacak. Bakın gördüğünüz gibi bu yüzeye uygulamıştık. Şu yüzeye uygulamadık. Ama e, sadece durağan bir suyu döktüğümüz zaman bile camda su tanelerinin kalmadığını görüyoruz. Dediğim gibi bunun asıl amacı ön camda e, görüş açımızı kolaylaştırması ve sileceklerin sürekli çalışmamasını sağlaması.